TELC B2 sınavından çıkanlarda şöyle bir şey gözlemliyorum. Genelde mükemmel mektup yazdıklarını zannediyorlar. Vallahi bütün maddelere değindim. 200 kelimeyi de geçtim. En az 40 puan alırımlar havada uçuşuyor. Sonuçlar geldiğinde de kısa süreli bir şok yaşıyorlar. Çünkü puanları beklentinin çok çok altında. Önce bir durumu inkar ediyorlar. Yok canım, imkan yok, yanlış okumuşlardır. Ardından da isyan başlıyor. Bana haksızlık yapıldı, itiraz edeceğim. Arkadaşlar, mektubunuzdan gerçekten eminseniz tabii ki itiraz hakkınız var. Ama emin olun, hiçbir değerlendirici 40 puanlık bir kağıda durduk yere 6 puan vermez. Kendinize sormanız gereken soru şu. Sizin güzel yazdım dediğiniz kağıtta değerlendirici ne gördü ya da ne göremedi de bu puanı verdi? Bu işin bizzat mutfağında bulunan biri olarak bugün size yüksek puan almanızı engelleyen 5 ana sebebi göstereceğim. Videonun sonunda da kesinlikle yapmamanız gereken ve sıfır almanıza sebep olacak çok büyük bir hatadan bahsedeceğim. Eğer bu işin doğrusu nedir, tam puan nasıl alırım diye merak ediyorsanız videoyu sonuna kadar izleyin. Çoğu öğrencinin düştüğü temel bir yanılgıyla başlayalım. Sınav kağıdına bir yapılacaklar listesi gibi yaklaşmak. Bütün maddelere değinip kelime sayısını da geçince yüksek puanın cepte olduğunu zannediyorlar. Büyük yanılgı. Çünkü hiçbir değerlendirici elinde bir kontrol listesi, yanında da bir kelime sayacı ile mektupları okumuyor. Bunlar zaten puan almanız için ön şartlar. Asıl baktığı şey metnin kalitesi. Yani bu maddeleri nasıl anlattığınız. Gelin şimdi bu nasıl sorusunun altını bir dolduralım. Gramer olarak tamamen doğru yazdığınız bir cümle size her zaman puan kazandırmadığını, hatta bazen puan bile getirmediğini söylesem ne düşüneceksiniz? Çoğu öğrencinin düştüğü hata tam olarak bu. İstenen maddeye kısa, doğru ama yüzeysel bir cümleyle değinip geçmek. Görevin tamamlandığını sanmak. Diyelim ki bir dil kursu hakkında şikayet maili yazıyorsunuz ve maddelerden biri de öğretmenin performansı. Şöyle bir cümle yazıyor öğrenci. Der Lehrer war nicht gut. Öğretmen iyi değildi. Bitti. Cümle bu kadar. Görev tamamlandı mı? Teknik olarak evet. Maddeye bir şekilde değindin. Ama bu cümleyle puan alabilir misin? Mümkünatı yok. Çünkü bu maddeye sadece değinmektir. Maddeyi işlemek değil. Değerlendirici sizden B2 seviyesinde bir detaylandırma bekliyor. İyi değildi ifadesinin içini doldurmanızı ister. Neydi iyi olmayan? Neden iyi değildi? Somut olarak ne yaşandı? Şöyle bir cümle görmek ister. Der Lehrer kam nicht nur häufig zu spät, sondern erklärte die Grammatik auch sehr unverständlich.
Wenn wir Fragen stellten, korrigierte er unsere Fehler kaum und gab uns oft unzureichende Antworten. Aradaki farkı görebiliyor musunuz? Birincisi havada kalmış soyut bir iddiaydı. İkincisi ise yaşanan olayın resmini çiziyor. Değerlendiricinin aklında acaba ne olduğu gibi bir soru işareti bırakmıyor. Çünkü sen ona neyin, neden, nasıl olduğunu bütün detaylarıyla gösteriyorsun. Bu da sizin hem Aufgabenbewältigung hem de Kommunikative Gestaltung kriterlerinden puan almanızı sağlar. O yüzden ilk kuralımızı not alalım. Değinip geçmek yok. Olayları açıkla ve detaylandır. Harika. Diyelim ki detay vermeyi başardınız. Her maddeyi güzel güzel açıklıyorsunuz. Peki anlattığınız olaylar arasında bir bağ kuruyor musunuz? Çünkü karşılaştığımız ikinci büyük problem de bu. Metin birbiriyle hiçbir derin bağ olmayan ard arda yazılmış cümlelerden oluşuyor. Diyelim ki kursla ilgili şikayetini yazmaya devam ediyorsun. Şöyle cümleler görüyoruz. Der Unterricht war langweilig. Wir haben nur aus dem Buch gearbeitet. Ich habe nichts gelernt. Ich habe mit dem Sekretariat gesprochen. Sie haben nicht geholfen. Her cümle gramer olarak doğru olabilir. Ama bu bir metin değil. Olayların listelendiği bir telgraf. Arada hiçbir mantıksal akış yok. Sadece und, dann, aber gibi zayıf halkalarla birbirine tutturulmuş cümleler var. Değerlendirici ne görmek ister? Metnin bir bütün olarak hem kendi içinde anlamlı akmasını hem de gramer olarak birbirine sağlam bir şekilde bağlanması. Bu akışı nasıl sağlayacaksınız? Seviyenize uygun bağlaçlar kullanarak. Neden sonuç ilişkisi için sürekli weil demek yerine infolgedessen, aus diesem Grund kullan. Bir zıtlık varsa sadece aber değil, trotzdem, obwohl, einerseits, andererseits de. Ayrıca cümlelerinizi de çeşitlendirin. Sürekli özneyle başlamayın mesela. Ich habe, ich bin, ich möchte diye giden bir metni okuyan uyur. Yan cümleler ya da devrik cümleler kurarak metninizi monotonluktan kurtarın. Şimdi az önce kullandığımız cümleleri B2 seviyesine taşıyalım bakalım. Da der Unterricht äußerst monoton gestaltet war und wir fast ausschließlich mit dem Buch gearbeitet haben, konnte ich meine Deutschkenntnisse kaum verbessern. Obwohl ich diesen Umstand bereits im Sekretariat angesprochen habe, wurde mir leider keine zufriedenstellende Lösung angeboten. Gördünüz mü? Artık bir akış, bir bütünlük, bir hikaye var. Değerlendiricinin görmek istediği B2 metni de bu. Kelimeleriniz yemekteki baharatlarınız. Çoğu metin maalesef sadece tuz ve karabiberle yapılmış yavan bir yemek gibi. Metni okuyorsunuz, her şeyin tadı aynı. Bir metni okuyorum, içinde 5 kere sagen, 6 kere gut, 4 kere wichtig kelimesi geçiyor.
Der Lehrer war nicht gut. Die Lehrmaterialien waren auch nicht gut. Die Organisation war überhaupt nicht gut. Metin adeta benim kelime hazinem bu kadar, idare edin diye bağırıyor. Bu da kendinizi ifade etmekte zorlandığınızı gösteriyor. Peki değerlendirici ne görmek ister? Sizin bir derdinizi sadece iyi ya da kötü olarak değil, farklı kelimelerle daha zengin bir şekilde anlatmanız. O zaman ne yapacaksın? Hep kullandığın kelimelerin yerine başka ne diyebilirim diye düşünmelisin. Sürekli sagen demek yerine duruma göre erwähnen, mitteilen veya betonen diyebilirsin. Her şey gut demek yerine neyin iyi olduğuna bağlı olarak ausgezeichnet, hervorragend ya da zufriedenstellend gibi kelimeler kullanabilirsin. Aynı şekilde schlecht yerine mangelhaft, unzureichend veya enttäuschend demek metnin seviyesini yukarı çekecektir. Bu noktada size bir tavsiye vermek istiyorum. Konuya özel, spesifik kelimeler kullanın. Bir kursla ilgili şikayette mi bulunuyorsun? O zaman metnin içinde Kursgebühren, Niveaustufe, Lernmethode gibi kelimelerin geçmesi beklenir. Bu kelimeler senin konuya ne kadar hakim olduğunu gösterir. Gelelim can simidi gibi sarıldığınız kalıplara, yani Redemittel konusuna. Sonda söyleyeceğimi başta söyleyeceğim. Bunları kullanmakta bir problem yok. Hatta B2 seviyesinde olduğunu göstermek için bunları doğru yerlerde kullanman gerekir. Ancak bir kalıbı kullanmadan önce kendinize şu soruyu sorun. Bu kalıp benim şu anki derdimi anlatmama gerçekten hizmet ediyor mu? Yoksa ben mi derdimi bu kalıba uydurmaya çalışıyorum? Problem de tam olarak burada başlıyor. Ezberlediğiniz kalıpları sırf kullanmış olmak için metnin uymayan bir yerine alakasız zorla yapıştırdığınızda. O süslü cümle metinden o kadar kopuk duruyor ki bunu okuyan değerlendirici cümlenin ezber olduğunu ve oraya ait olmadığını anında fark ediyor. Eğer bir ifade cümlenin ortasında ben ezberim diye bağırıyorsa o kalıbı es geçin, kullanmayın. Metninizi de ezberlediğiniz kalıpların etrafına kurmayın arkadaşlar. Önce kendi fikrinizi, kendi cümlenizi yazın. Kalıplar sadece onu desteklemek, onu daha güzel ifade etmek için orada olsun. Son olarak aklınıza şunu yazın. Doğal ve akıcı bir metin, yapay ve zorlama metinden her zaman daha fazla puan alacak. Geldik 5. hataya. Metniniz anlaşılır olabilir. Hatta bariz gramer hataları da olmayabilir. Ama B2 gramer yapılarını içermiyorsa yine az puan alırsınız. Çünkü B2 hakim olduğunu göstermen gerekiyor. Şimdi kağıdınıza elime aldım, okumaya başladım. Ich habe einen Kurs gebucht. Der Kurs war schlecht. Ich möchte mich beschweren.
Anlıyorum ne dediğini ama gözüm bir şeyler arıyor. Mesela bir ricada bulunmuş. Acaba Konjunktiv 2 kullanmış mı diye bakıyorum. Yok. Bir durumdan bahsediyor. Acaba cümleyi pasif kurmuş mu? Şöyle bir bakıyorum. Yok. Bir sebep belirtiyor. Acaba Genitiv kullanmış mı? Weil der Unterricht schlecht war demiş. Wegen des schlechten Unterrichts yazsa tamam, bu işi biliyor diyeceğim. Gözüm B2 kanıtı arıyor ama bulamıyorum. Kağıt baştan sona basit cümlelerle dolu. O zaman ben de buna B2 puanı veremem. Bütün mesele bu arkadaşlar. Metninize B2'de olduğunuzu gösterecek o imzaları atmalısınız. Konjunktiv 2, pasif, Genitiv gibi gramer konularını bildiğini gösterdiğin an değerlendirici tamam bu arkadaşımız B2 der ve puanlamasını ona göre yapar. Eğer TELC B2 için hangi gramer konularını çalışman gerektiğini bilmiyorsan bunları detaylıca anlattığım videomu izleyebilirsin. Linkini açıklamaya bıraktım. Arkadaşlar, buraya kadar anlattığım 5 madde size puan kaybettirir. Sizi 45'ten 15'e düşürür, canınızı sıkar. Ama şimdi anlatacağım şey kağıdınızın üzerinde kocaman bir sıfır yazılmasına sebep olur. Nedir bu? Plagiat diye geçiyor. Türkçe'ye çevirdiğimizde araklama ya da sizin anlayacağınız dille hırsızlık. Kural şu: İnternetten, bir kitaptan veya herhangi bir kaynaktan bulduğunuz hazır bir metni sanki kendiniz yazmışsınız gibi sunamazsınız. Böyle bir durum tespit edildiğinde o bölümden alacağınız puan istisnasız sıfır. TELC'in kuralları bu konuda çok net ve de kırmızı çizgisi burası. Hatta bu durum bir kopya çekme girişimi yani Täuschungsversuch olarak değerlendirebilir ve sonuçları çok daha ağır olur. Hocam kim nereden bilecek diye düşünüyorsanız arkadaşlar yüzlerce kağıt okunuyor. O internette dönen herkesin ezberlediği garanti B2 metinlerini merak etmeyin, biz de biliyoruz tabii ki. Metin A2 seviyesindeyken bir paragraf parlıyor, sanki Goethe yazmış. Anlamamak mümkün değil. Hocam o zaman hiç mi örnek mektup okumayalım? Tabii okuyun ama doğru amaçla. Bir konuya nasıl yaklaşılır ilham almak için. Bir mektubun formatı nasıl olur öğrenmek için ya da yeni kelimeleri, konuşma kalıplarını not almak için. Ama asla ezberlemek için değil. Amaç örnek metinlerden öğrenmek, onları kopyalamak değil. Sınavda kendi fikirlerinizi kendi kelimelerinizle ve kendi cümlelerinizle yazmak zorundasınız. Bunu sınavın kırmızı çizgisi gibi düşünebilirsiniz. Evet arkadaşlar, sizden beklenenleri artık biliyorsunuz. Düşük puanın sebebi şanssızlık ya da haksızlık falan değil. Genelde bu yaptığınız hatalar.
Umarım bundan sonra kağıdınıza baktığınızda neyin eksik olduğunu, neyin göze battığını daha iyi anlarsınız. Şimdi top sizde. Bu hatalardan hangisi size en çok "lan bunu ben de yapıyorum" dedirtti? Yorumlarda buluşalım. Herkes kendi tecrübesinden bir şeyler paylaşsın. Ve tabii ki bu videoyu faydalı bulduysan beğen tuşuna basarak bana destek olmayı ve bu tarz sınavlarla ilgili kritik bilgileri kaçırmamak için Deutsch mit Ertan kanalına abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ciao ciao.